Gözden ırak olunca gönülden de ırak olur sanıyorsun ya. Aslında öyle de oluyor. O çok eski bir sevdaydı. Bitti diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama biri yanından geçerken onun gibi yürüyor. Onun gibi bakıyor. Onun gibi gülüyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok, vedama hoş geldin. Hiç sevmediğimi düşünürdün her zaman, bu yüzden mi boş verdin? Çok yere düştüm kalkamadım, sen yanımda olsan koş derdin. Sana verecek bir kalbim kalmadı, üzgünüm ellerim boş geldim. Gittiğin o günde kalmışım hala, sen dizlerimde dermandın. Tekrardan sana geliyorum, aç kalbini.